Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar evime, kanalıma. Günlük fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım alalım niyetlerimizi. Kolektifin geneline bütünün en yüksek hayrına olsun. Hadi bakalım inşallah bugün değişik bir şeyler çıkmıştır falımızdan. Evet, çok değişik çıkmış. <laughs> Şimdi size göstereceğim, hak vereceksiniz bana. Bakın. Evet, bütün sıkıntımız, derdimiz, kederimiz gitmiş inşallah. Böyle lay lay lom. Çok da güzel çıkmış. Bak. Sıkıntı yok, dert keder yok. Burada eğer şimdi böyle şimdi eğer ayrıldığın, haksız yere senden ayrılmış olan aranızda hani böyle evet bir şeyler başlamış bitmiş ama ne olduğunu bile anlayamamışsın. Yeniden bir barışma gibi bir, şey, bir durum görüyorum. Bak burada sarılmışsınız birbirinize. Hayatından giden insanın sana geri dönüşü var. Evet bak sarmaş dolaş olmuşsun. Zannedersem sen de affedeceksin gibi görünüyor. Ya da böyle evet sana haksızlıklar yaparak gitmiştir. Ama yine de bir kavuşmanız olacak. Fakat bak ikiniz kavuşacaksınız ama burada üzgün bir kişi daha var bak. Arkasını dönmüş ve üzgün bir bayan sanki, yani elbise giymiş gibi bayan gibi geldi bana. Hanenin içi temizleniyor, aydınlanıyor. Bir kere sıkıntıların gidiyor. Bak daha rahat bir hayat düzenine geçiyorsun. Şimdi böyle hayatında o kadar böyle güzel bir değişime, dönüşüme giriyorsun ki hani böyle bu altı Haziran'daki yeni ay sana yenilik fırsatları sundu. Evet sen böyle e, Mayıs ayı boyunca çok çalıştın, çok yoruldun. Şu anda bak görüyor musun? Sen şu anda tatil moduna girmişsin. Evet sen şu an tatil modu, modundasın. Hatta güzel bir tatil yapacaksın. Arkadaşlarınla görüşeceksin. Böyle gerçekten çok eğleneceğin, gezeceğin, eğleneceğin güzel zamanlara girmişsin. Hemen böyle bak görüyor musun uçak? Ya uçakla gelen birisi olacak ya da siz uçakla bir yere gideceksiniz. Hemen uçağın önünde bir leylek çıkmış bak görüyor musun? İşte yollar, yolculuklar, belki bebek haberleri gibi. Güzel çıkmış yani hemen böyle çok yakında. Eğer böyle yurt dışından yurt dışına gitmek gibi bir durumun varsa ya da yurt dışından beklediğin biri varsa işte hemen böyle önümüzdeki günlerde geliyor. Belki de bayram dolayısıyla hemen belki bu aralar gelecek. Hemen şurada ufak bir kalabalık çıkmış. Şimdi böyle ufak tefek haberler alabilirsin. Bak şimdi bugünlerde duyduğun haberlerin çoğuna inanma. Çünkü gerçekten böyle biraz yalan olabilir. <laughs> Yalan enerjisi yüksek. Evet. Etrafındaki insanlar sana yalanlar söyleyebilirler. Hemen inanma. Mesela iki kişinin tartışması oluyor. İşte hemen sen o tartışmayı biri, birinden dinleyip de hemen ona inanma. Arasında yalan olabilir. Ya da şöyle bir laf gelebilir sana. Ya biliyor musun işte şu da seninle ilgili şunu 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 söyledi. Hemen inanma. Evet, çünkü yalan olabilir. İnanma. Hemen böyle önümüzdeki günlerde böyle önümüz bayram ya.
Şimdi böyle bir hane var burada. Bak görüyor musun? Sanki birçok kişi bu hanenin içinde toplanmış. Şimdi böyle kalabalık bir ortam, bu kalabalık ortamın içinde birilerinin tartıştıklarına şahit olacaksın. Hani böyle bir, yani kadınlar arasında bir gerilim çıkabilir. Evet, böyle kadın akrabalar, şimdi böyle bunlar senin eşinden dolayı akrabaların olabilir. Hani böyle kalabalık bir hane. Bak şurada görüyor musun? İki gruba ayrılmış insanlar. Kadınlar arasında bir tartışma çıkacak ama sen bu tartışmaya sakın sakın karışma. Eğer sen bir beyefendi arkadaşımsan. Karışma, kadınlar kendi aralarında halletsinler, yoksa kabak senin başına patlayacak. Ve bu sanki bir e, şimdi bak sanki burada bir de araba var, gördün mü? Bak bir araba mevzuyla mı ilgili acaba? Sanki öyle gibi hissediyorum ama bir araba mevzuyla ya da bir araçtan dolayı olabilir. Bir araba mevzuyla ilgili olabilir ya da böyle bir evle ilgili olabilir. Kadınlar arasında böyle bir tartışma, tartışma şiddetlenebilir ama sen karışma dediğim gibi. Bir telefon görüşmesi yapacaksın. Hemen bu olay bayram günü yaşanabilir. Burada minik bir kaplumbağa çıkmış. Şimdi böyle çok uzakta ama uzak bir yerde böyle ufak bir ev istiyor olabilirsin. Bunun için de hani böyle şöyle diyebilirsin. Evet istiyorum ama nereden olacak, olamaz ki diyebilirsin ama onun için önünde fırsatlar açılacak. Hani diyorlar ya, Allah düğün yapana ev alana yardım edermiş. İşte senin de önünde onunla ilgili fırsatlar açılacak. Şurada bir aydınlık kapı açılıyor önünde. Bak burada görüyor musun kartal? Devlet kapısından beklediğim bir haberin varsa. Şimdi bak kartal burada birisini görüyor musun? Bak bir adam var. Kartal birisini almış başka bir yere götürüyor. Demek ki senin tayinin falan çıkabilir. Ya da bulunduğun yerden başka bir yere taşınmak gibi bir durumun çıkabilir. Burada şöyle ağaçlıklı bir yer çıkmış ama çok güzel. Hani böyle burası eğer bir bahçe ise çok büyük ağaçlar var bu bahçede. Böyle hani çok büyük çam ağaçları gibi, meyve ağaçları gibi bir sürü ağaçların olduğu ya da eğer burası bir tatil yeri ise, çünkü güzel bir tatil yapacaksın. Burası bir tatil yeri ise şöyle arka tarafta ağaçların, hani böyle orman gibi dağlar var, orman, ormanlık bir alan var. Sanki yani resmen huzur. Burada bir Yusufçuk çıkmış. Şans sana gülmeye başlamış. Önümüzdeki bir sene içerisinde hala çok şanslı olacaksın. Evet, şu an şanslısın. Bir sene bu şansın devam edecek. Sıkıntın, derdin, kederin dalga dalga gidiyor. Ya burada üç tane kedi yüzü çıkmış. Ama ne ki bu? Üç tane kedi yüzü.
Hayır, kedi değil. Üç tane çakal. Arkadaşlarına dikkat et. Yani bakar mısın? Bak yüzlerini de sana da göstereyim de sen de gör bak. Bak gözleri gördün mü? Burnu, ağzı güler gibi çıkmış ve kulaklarına falan bak. Yanındaki de çakal. Resmen çakallar var etrafında. <laughs> Çakallarla dans ediyorsun. Çakallar var etrafında. Onlara dikkat et. Çok güvendiğin insanlardan yanlışlar görebilirsin. Hani ya bana ne yapabilir ki falan diye düşünme. Ne yapabilir? En basitinden senin arkandan konuşur. Belki birlikte iş yapıyorsunuz. İş, hani iş konusunda sana yanlış yapabilir. Ya da böyle ortak tanıdıklarınız var. Senin arkandan konuşup o tanıdıklarına seni kötü gösterebilir. Görüyor musun kalabalıklar yine. Ya sen çok ağaçlıklı bir yere gideceksin. Dikkat ediyorum her yerde böyle büyük büyük ağaçlar çıkmış ama böyle ormanlık bir yer gibi ya da böyle ne bileyim belki böyle ormanlık çok ağaçlık bir yerde yürüyüş falan yapıyorsun belki de belki de bu çıktı. Ya da sen çok doğayı seven bir insansın. Hani böyle istiyorsun ki kendimi böyle biraz doğaya atayım, işte böyle denize gireyim, ağaçlar olsun, temiz hava alayım falan. Belki de böyle hayal ediyorsun. Bu çıkıyor. Üç vakte kadar, üç gün, üç ay gibi ya da üç saat gibi bir zamanda seni çok rahatlatacak müjdeli bir haberin geliyor. üç gün, üç ay, üç saat bile olabilir. Çok seni rahatlatacak güzel bir haber. Bunun dışında bir beş rakamı çıkmış. beş vakte kadar hayatında çok olumlu gelişmeler olmaya başlıyor. Evet. Zaten sıkıntılar dalga dalga gidiyor dedik. Peş peşe telefon görüşmelerim var. Müjdeli haberlerin yola çıkmış geliyor. Evet, sadece kötü, olumsuz olarak ne var? Bir tek o tartışmaların, kavgaların içinde bulunma. Onun dışında her şey çok olumlu zaten. Şöyle, tartışmaların içinde neden bulunma diyorum? Çünkü sen evet böyle herkes tarafından sevilen, iyi huylu, iyi bir insan olarak görülüyorken o kadınların arasındaki tartışmaya katıldığında e, bu sefer ya bu da hiç bizim düşündüğümüz gibi değilmiş diyebilirler, ondan dolayı diyorum. Karışma. Kadınlar kendi aralarında halledebilirler. Ha şöyle ayırmaya, belki ayırmaya çalışabilirsin ama biraz gerginlik olacak yani. Hadi bakalım. Evet. Şimdi burada bak görüyor musun? Bir ev çatısı değil mi? Bak. Ve <laughs> görüyor musun? Bir süpürge var resmen burada bak. Şöyle bir süpürge. Bir eşya mı alacaksın evine? Böyle bir süpürge gibi bir şey çıkmış. Ama şu dik süpürgeler var ya bak. Öyle bir süpürge çıkmış. Sanki buraları süpüren birisi var. Hayatında böyle bir temizliğe girişeceksin. Bak hayatında sana faydası olmayan, seni böyle laflarıyla sözleriyle sıkıntıya sokan ya da yaptıkları hareketleriyle seni böyle Hani birçok şeye hevesleniyor olabilirsin. Mesela diyorsun ki ya şöyle şöyle bir iş yeri açacağım ben kendime diyorsun. Ya sen ne yapacağım boş ver gibi senin hevesini kıran, ya sen yapamazsın kardeşim falan gibi moralini bozan insanları hayatından demek ki çıkartacaksın sen. Bir temizlik, bir e, temizlik yapacağın bir zamandasın. Etrafın temiz, aydınlık. Evet, şöyle ki hayatında bir bak süpürge, ya gerçekten mi süpürge alacaksın ya da böyle hayatında bir temizliğe falan girişeceksin yani. Hani seni sana böyle senin eksiye çeken insanlar falan varsa hayatında bunları hayatından gönderecek olabilirsin. Evet, burada sanki bak görüyor musun? Aslında çok kısmetlerin var. Çok kısmetlisin. Çok aslında gerçekten <laughs> çok zengin olabilirsin ama burada biraz mal mülk var, görüyor musun? Sanki böyle bir miras olayı gibi ama bir türlü çözüme ulaşmamış. Hani buradan gelecek olan o ıım, para sana gelse gerçekten istediğin her şey, hani evini de alacaksın, arabanı da alacaksın, istediğin her şeyi yapacaksın ama şimdi bunun sana gelmesine engel olan da bak burada bir erkek var. Burada karşısında bir bayan var. Bunlar iki kardeş gibi. Bunlar senin akrabaların olabilir. Hani belki onların durumu iyidir. İşte biraz etraftaki insanları zorlamayı seviyorlardır. Böyle bir durum olabilir. Üst üste yığılmış kısmetlerin var. Yoksa kısmetin çok. Şurada birbirinize sırtınızı dönmüşsünüz biriyle, gördün mü bak. Küsmüşsünüz. İki kişiyle alakalı işte sana diyorum sakın öyle bir tartışma kavga çıkarsa karışma. Bak burada iki kişi birbirinize sırtınızı dönmüşsünüz. Evet, şurada iki kişi konuşuyorlar bak bu arkalarındaki kısmetle ilgili bir bayan bir erkek. Sanki bu bayanın adının içinde P harfi olabilir bak. Konuşuyorlar. Ama yani bu erkekler pek yanaşmıyor gibi görünüyor ama bilemem tabii, hayırlısı neyse o olsun. İnşallah bir an önce de olsun. Burada da bir deve çıkmış. Gerçekten çok şanslısın, şanssın. Giderek açılmaya başlıyor. Şu an bir, şu ara bir tatil molası vermiş olabilirsin ama bunun sonrasında yine kısmetler senin önünde açılıyor. Bak. Görüyor musun koruyucu meleğini? İnşallah görünüyordur. Bak. Gördün mü bak kanatlarındaki tüyleri bile bak. İşte bu senin koruyucu meleğin ve böyle kanatlarını kocaman açmış hanenin içine giriyor. Ve o senin için bir kapı açıyor. Bu aydınlık kapı senin inşallah sana çok huzur, rahatlık verecek. Ve hayatında böyle maskelenmiş yüzlü insanlar var. Bunların hepsini keşfedeceksin, merak etme. Çok az zaman kalmış. Hadi bakalım şimdi bir de kart çekelim. Bakalım falımızla uyumlu çıkacak mı? Genelde farkındasınızdır, uyumlu çıkıyor fallarımızla. Şimdi bunlar da bizim kader kartlarımız.
Haydi bakalım. Burası da bir sıcak oldu ki. Ses gitmesin diye camı örttüm. Camı pencereyi örttüm. Çok sıcak oldu. Kediler bile bayılmış durumda sıcaktan. Evet, ne diyor? Sen şu an bir güçlenme dönemindesin. Evet, sıkı çalışmak. Önümüzdeki günlerde, e, şu günlerde, önümüzdeki günlerde iş konularında gerçekten şansın, bahtın acayip açılıyor. Aşk konularında da çok iyi olacak. Gerçekten çok şanslı olacaksın. Hem aşk hem hem aşk diyorum, hem aşk hem iş konularında. Evet, yeni başlangıçlar yapacaksın. Dediğim gibi yeni ay sana yeni başlangıç fırsatları sunuyor. Evet, hayatınla ilgili yeni başlangıçlar yapacaksın ve bir öz böyle hayatındaki insanlardan işte belki sana sıkıntı veren, sana böyle dert olan ya da böyle yapmak istemediğin, zorlandığın, uğraştığın işlerden bir özgürleşme dönemine girmişsin. Diyor ki hayatınla alakalı önemli ayrıntılara dikkat et diyor. Bu aralar böyle iletişim konuların çok yoğun olacak. Böyle hmm, sürekli iş görüşmeleri, iş telefonları gibi durumlar olabilir. Bakalım. Sosyal çevre. Evet bak, sosyal çevrenle sürekli iletişim halinde olacaksın. Ee, sürekli işlerini yaptığın insanlardan iş fırsatları yakalayabilirsin. Hatta bu iş fırsatları çok yoğunlaşabilir. Çok para kazanacaksın. Ve önümüzdeki bir sene boyunca da bu bu şekilde devam edecek. Bu arada sen de ne yapabilirsin? Belki birikimler yapabilirsin. Çözüm yolları, sıkıntılarla alakalı, hayatınla alakalı çözüm yolları bulmaya başlıyorsun. Evet, tam da hayatınla ilgili, işinle, gücünle ilgili bir büyüme, yayılma evresine girmişsin. Çok güzel olacak. Evet canlarım benim, bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.